Size Allah aşkına soruyorum.
Allah aşkına soruyorum.
Tebuk seferinde ordunun hiçbir şeyi yokken üçte birini ben donatmadım mı?
Seferinde ben donatmadım mı?
Vallahi sen donattın. Size Allah aşkına soruyorum.
Size Allah aşkına soruyorum.
Müslümanlar susuzken Rume kuyusunu ben satın almadım mı?
Ben satın almadım mı?
Vallahi sen satın aldın.
Vallahi sen
Şimdi diyor bu kuyunun suyundan beni mahrum mu ediyorsunuz?
suyundan beni mahrum mu ediyorsun?
Bana buradan su vermiyor musunuz?
Bana buradan su vermiyor musun?
Su vermiyorlar kardeşler.
Su vermiyorlar kardeşim.
Su vermiyorlar. Ağzı kurumuş, oruçlu su vermiyorlar.
Vermiyorlar. Ağzı kurumuş.
Ben rüyamda Resulullah'ı gördüm.
Ben rüyamda Resulullah'a gördüm.
Bana dedi ki ey Osman, sana su vermiyorlar mı?
Sana su vermiyor.
İftarını bizim yanımızda açmak istersen seni bekliyoruz.
Bizim yanımızda açmak istersen
Yok eğer savaşmak istersen Allah sana yardım edecektir.
yok eğer
En son Osman radıyallahu anh'ı anlatıyorduk. Osman radıyallahu anh'ın ölümü kendi evinde gerçekleşti. Ve Ayşe annemizin rivayetiyle şu sabit. Fitneler zuhur ettiğinde Osman radıyallahu anh'ın döneminde Ayşe anamıza geldiler. Bu konu hakkında ne dersin? Vallahi aklıma şu hadise geldi dedi kendisi. Bir gün Allah Resulü ashabımdan birini çağırın dedi bana. Ebu Bekir'i çağırayım mı babamı? Hayır dedi. Ömer'i çağırayım mı? Hayır dedi. Ali'yi çağırayım mı? Hayır dedi. Osman'ı çağırayım mı? Evet dedi. Osman buraya gelsin. Osman radıyallahu anh geldiğinde kardeşler şöyle kulağına eğildi Allah Resulü. Ona sessiz bir şekilde bir şeyler söyledi. Sonra diyor Osman'ın rengi benzi kaçtı. Dedi ki ey Osman, sana söylediklerime harfiyen uy ve sakın Allah'ın sana giydirdiği gömleği çıkartma. Bu gömlek neydi? Halifelik gömleğiydi kardeşler. Bütün fitneler zuhur edip Osman radıyallahu anh evinde şehit edildiğinde Ali radıyallahu anh'ın ilk hutbesinde kendisi halife seçildikten sonra hutbe verirken asilerden bir grup hutbesini yarıda kesti. Ali radıyallahu anh aşağı indi. Dedi ki size bir kıssa anlatayım. Aslında ashab, sahabe Osman radıyallahu anh'ı kurtarabilirdi kardeşler. Ama Allah'ın kaderi tecelli edeceği için Osman radıyallahu anh onlara engel oldu. Hiçbiriniz dedi bu asilere kılıç çekmeyecek. Hiçbir müminin kanı akmayacak dedi. Benim mayamda bu yok dedi. Onun için herkes evine dağılsın. Onlar kendi çocuklarını gönderiyordu Osman'ı kurtarsınlar diye, korusunlar diye. Ama o diyordu ki hayır, evinize gideceksiniz. Kendi aile efradıyla evde kendisini savunuyordu.
Ali radıyallahu anh hutbede, hutbesi kesildiğinde size bir kıssa anlatayım. Üç tane sığır vardı diyor. Biri beyaz, biri siyah, biri de kırmızıydı. Şu hikmetli söze dikkat edin kardeşler. Aslan gelip siyah olanla kırmızı olana dedi ki, şu beyaz sığır var ya, ormanda bizi rezil etti. Bana izin verin şu beyaz sığırı bir yiyeyim. Onlar da dedi ki hay hay dedi. Madem bizi rezil ediyor, buyur dedi onu ye. Onu yedikten sonra tabi üç, üç sığır olunca gücü yetmiyor aslanın. Sarı olana gelip dedi ki bak dedi ikimiz aynı renkteyiz. Şu siyah olan var ya dedi, bütün ortamı asayişi bozuyor. Ormanın bütün asayişini bozuyor. Müsaade et şu siyahı yiyeyim dedi. Kırmızı dedi ki doğru söylüyorsun, biz ikimiz aynı rengiz dedi. Siyah olanı ye sen dedi. Siyahı da yedikten sonra kırmızıyla baş başa kaldı. Şimdi dedi seni yeme zamanım geldi. Sonra kırmızı olan sığır dedi ki bana müsaade et de üç defa şöyle bir çığlık atayım. Sana müsaade ettim dedi. İşte dedi Osman'ı kurtarmada gevşek davranmasaydım sizler bugün bana burada böyle konuşamazdınız dedi. Osman'ı müdafaa etmede gevşek davranmasaydım sizler bana ve yanımdaki ashaba bu şekilde muamele edemezdiniz. Kardeşler, İslam hukukunun gereği neyse Müslüman gevşeklik gösterdiği anda başına gelecek fitnelerin sayısını sayamaz kardeşler. İslam hukukunun gereğini yapmazsanız şayet ileride ki Ali radıyallahu anh Osman'a nasihat ederken dedi ki ey Osman, bak insanlar akrabalarını kayırdığını söylüyor. Vallahi benim bilmediğim bir şey yok ki sana aktarayım. Senin de bilmediğin bir şey yok ki sana öğreteyim. Ey Osman, insanlar gıybetini yapıyor, dedikodunu yapıyor. Akrabalarına fazla mal verdiğinden bahsediyor. Çık insanlara de ki yaptığım yapmadığım hatalardan dolayı tevbe ediyorum. İnsanları bir toparla. Ali radıyallahu anh farkına varmış işin. Ama Osman radıyallahu anh'ın yumuşak huylu olmasından dolayı kardeşler, insanlar baş kaldırmaya başladı. Ve ilk baş kaldırı Mısır'da başlıyor. Mısır'da Amr bin As'ın valiliğinde Amr bin As İslam'ın en zeki adamlarından biridir sahabeler arasında.
Muğire bin Şube için de İslam'ın dahisi derler. Mısır'da asileri hissettiğinde Amr bin As onlara hiç taviz vermiyordu. Asiler de bu işi fırsat bilerek, yani Amr'ın onlara fırsat vermediğini bildiklerinden dolayı mektuplar yazıp Osman'a Amr'ı şikayet ediyorlardı sürekli. Bu bize zulmediyor, adaletli davranmıyor gibi gibi gibi. En son Osman radıyallahu anh başka bir sahabeyi oraya atıyor. Sonra oradaki asiler o sahabeyle Amr'ın da arasını bozuyor. Onu valilikten alıp namaz imamlığına atıyor Osman radıyallahu anh. Daha sonra vali olan diğer sahabeyle aralarını bozuyorlar. Böylece Amr bin As çıkıp geliyor. Tabi bu asiler fitne çıkardığında bundan önce bir mukaddime yapıyor Osman radıyallahu anh. Çağırıyor bütün valilerini. Muaviye geliyor. Küfe valisi geliyor. Mısır'dan Amr bin As geliyor. Bu asilerin durumu nedir? Bu kargaşa nedir diye soruyor. Amr bin As zekiliğiyle bir siyaset yapıyor. Çünkü onu onları dinleyenler var. Fesatlık yapanlar var. Diyor ki onların başındaki bütün adamları infaz et ey Osman. Vallahi ya halifelik görevini yerine getirirsin ya da sen öldüğün zaman artık başa gelen herkes öldürülecektir diyor. Muaviye diyor ki onları hiç kafana takma. Sen bana bir emir ver, ben sana bir ordu gönderirim. Lakin Muaviye şunu da seziyor kardeşler. Birileri beyt okuyor. Ne güzel halifedir Ali diyor. Kulağa duyuyor bazı şeyleri. Büyük bir fitne var. Sonra Osman'ı ferdi olarak ziyaret edip, ey amcamın oğlu, sana suikastler yapılacak. Sana tuzaklar kurulacak. Gel Şam'da sana yer vereyim. Şam'dan yönet. Sen burada zayıfsın. Arkanda durabilecek birileri yok. Hayır diyor. Ben Resulullah'ın bulunduğu mekanı bırakmayacağım diyor. Sonra Amr bin As bir fikir daha veriyor. Bu gevezelerin hepsini cihat sınırına gönderelim diyor. Canlarının derdine düşsünler. Bunlar boş durdukça gıybet yapıyor, dedikodu yapıyor. Gitsinler canlarının derdiyle uğraşsınlar. Bitlendikleri zaman bitlerini ayıklasınlar. Evet, bu nasihatı alıyor Osman radıyallahu anh. Onların bir kısmını sınırlara gönderiyor savaşa. Bir kısmına mal veriyor, para veriyor, sakinleştiriyor. Ve tekrardan ikinci bir kalkışma Medine'ye doğru bir grupla geldiğinde Abdullah bin Sebe'nin fitnesiyle bu iş daha da beter artıyor kardeşler. Aslen Yahudi olan, Müslüman olduğunu iddia eden ve şu fikirle Müslümanların zihnini çeliyor. Sizler mümin misiniz diyor bir topluluğa. Evet, müminiz. İsa aleyhisselama iman ediyor musunuz? Ediyoruz. İsa'nın geleceğine iman ediyor musunuz? Evet ediyoruz.
Peki Resulullah İsa'dan daha faziletli değil midir? Evet faziletlidir. Öyleyse Resulullah İsa'dan gelme noktasında daha onaylı, tasdikli bir şey olması lazım. Bir kısmı iman ediyor. Evet diyor, Resulullah gelmesi lazım. O ondan daha üstün. Resulullah geldi zaten diyor. Ali'ye dedi ki halife sensin. Osman'ı halifelikten indir dedi diyor. Bir kısmı da bu vehime kapılıyor. Kapıldıktan sonra ikinci bir hareket, Medine'ye doğru altı yüz kişilik asi grup Umre bahanesiyle geliyor. Geldiğinde Osman radıyallahu anh bunu seziyor. Ali radıyallahu anh'a diyor ki bir asi grubun buraya doğru geldiğini duydum ve git onlara müdahale et diyor. Ali radıyallahu anh geçiyor asi topluluğun karşısına. Ne için geldiniz buraya? Vallahi Osman ya halifeliği bırakır, ya Mervan bin Hakem'i bize teslim eder ya da onu öldürürüz. Tabi bu arada gelen asiler, kendi arasında fesatlık yapanlar Talha adına, Zübeyir adına, Ali adına mektup yazmış. Osman'ı indirmemiz lazım diye. Yani bunlar geliyor ama sahabelerin adıyla geliyorlar. Fitne mektuplarıyla geliyorlar. Sahabelerin böyle bir şeyden haberi yok. Onlar böyle bir şey düşünecek yapıda insanlar değiller. Bu sefer asiler diyor ki şu adama bak. Biz bunun için mücadele ediyoruz, o da bize Osman'ı savunuyor. Bu nasıl bir insan diye. Vallahi biz geldik boş dönmeyeceğiz. Osman halifelikten inecek. Ne için inecek? O diyor iki rekat namaz kılması gerekirken seferi olduğu zaman dört rekat namaz kılıyor. Bunun için mi inecek? O Mekke'de evlendi ve Mekke'de ikamet etmek için niyet etti diyor. O bundan dolayı Mekke'de dört rekat kılıyordu namazlarını. O diyor falan arsaları hayvanlara tahsis etmiş. Şimdi bir insanı düşürmek istiyorsanız kardeşler bahane çok. O diyor bunu zekat develeri için yaptı, kendi hayvanları için yapmadı ki. Hayır vallahi kabul etmeyiz. Ona kadar genç adam varsa büyük sahabeleri valilikten alıyor, gençleri atıyor. O zulmediyor. Zalim, işten anlamayan valileri bizim başımıza atıyor. Vallahi dedi Allah Resulü de Usame'yi koskoca ordunun başına tayin etmişti. O da on yedi yaşındaydı. Ve bunlar susup tekrar gidiyorlar. Tam yolda, yolun yarısında işte Mervan bin Hakem'in siyerde okuduğumuza göre Mervan bin Hakem'in kendince Osman radıyallahu anh'ın hilafetini kurtarabilme adına bazı mektuplar yazıyor. Ve bu mektuplarda onların bazılarının infaz edilmesi gerektiğini yazıyor. İçlerinde Ebu Bekir'in oğlu Muhammed bin Ebu Bekir, Huzeyfe'nin oğlu Muhammed bin Huzeyfe de var.
Ve bunlar tekrar geri dönüyor. İşte bir ara anlattım ya, Ebu Bekir'in oğlu onun sakalını tutuyor eve girdiğinde. Çekiyor. Ey bunak diyor, ümmete fitne soktun. O da şöyle elinden şöyle gözlerine doğru bakıp diyor ki, vallahi senin baban hiç sakalımı böyle tutmamıştı. Öyle deyince utancından evinden çıkıyor ve asiler onu öldürüyor. Lakin ölümünden önce sahabeler sürekli müdahale ediyor kardeşler. Müdahale ediyor ama ne çare. Osman radıyallahu anh diyor ki siz evinize gidin. Hac vakti gelmiş, hacca gideceğiz. Osman radıyallahu anh muhasara altında ama onu öldürebilecek bir muhasara da değil aslında sahabelerin yanında. İbn Abbas diyor ki seni korumak hacca gitmekten daha faziletlidir. Hayır diyor, herkes haccını yapsın. Ben burada tek başıma ailemle beraber onlarla konuşarak bu işi çözerim diyor. Tabi ne çare, bazı sahabeler gitmiyor. Ara sıra geliyor, kontrol ediyorlar. İnsanlar kırk gün boyunca muhasara altına almış onu. Orada sürekli oturmuş, ellerinde pankart misali, Osman ya hilafeti bırakırsın ya Mervan bin Hakem'i bize teslim edersin. Ali radıyallahu anh tekrar nasihat ediyor. Çık hutbe ver ve insanlara bazı sözler ver. Çıkıyor, hutbe veriyor ve bazı sözler veriyor. Ömer'in ve Ebu Bekir'in yolunu takip edeceğim. Lakin sizde bir nankörlük görüyorum. Ömer size şamarı patlatıyordu. Tekmeyi vuruyordu. Lisanıyla sizi rezil ediyordu. Siz yine de ona ittiba ediyordunuz. Ben size mal veriyorum. Yumuşak davranıyorum. Siz benim hilafeti bırakmamı istiyorsunuz, öyle mi? Sonra içeri girdi Mervan bin Hakem. Ey amcamın oğlu, konuşayım mı, susayım mı? Eşi Naile dedi ki sus dedi, ey Allah'tan korkmaz. Vallahi Osman'ı öldürecekler dedi. Sus. Konuşma yeter dedi. Ey kadın dedi, senin baban ölürken abdest almasını bilmiyordu. Sen ne karışırsın bu işlere? Ey amcamın oğlu, sana tuzak kuran kurmuş, suikast planı yapan yapmış. Artık hilafetin elinden gitmek üzere. Çık ve askerlerini topla, bu asileri yok et. Vallahi ben bir kelime etmekten utanıyorum. Öyleyse sen git konuş dedi Mervan'a. Mervan çıktı, akrabalık bağları ve hükümetin onların elinde olmasından dolayı bunu koz bilerek, Osman'ın yumuşaklığını koz bilerek, ey dedi yüzü çirkin insanlar, size ne oluyor dedi, bizim elimizden hükümeti mi almaya çalışıyorsunuz? Nefsi arzuları kalkmış Mervan'ın. Hükümeti kendi malı gibi sahiplenmiş. Bunu dedikten sonra Osman'ın hutbede söylediklerinin muhalifini söylediğinde hemen Ali radıyallahu anh'a gidiyorlar. Bak Osman verdiği sözleri yine tutmadı.
Ali radıyallahu anh öfkeyle kalkıp geliyor. Vallahi bu Mervan diyor ne din konusunda ne nefis konusunda konuşmaya hiçbir ehliyeti ve ruhsatı yoktur. Ey Osman, bu seni devenin yularından tuttuğu gibi tutmuş sağa sola yönlendiriyor. Vallahi Allah'ın kitabı ortadadır. Resul'ün sünneti ortadadır. Bidat bellidir. Menheç bellidir. Ey Osman kendine gel. Vallahi sen ölürsen senden sonra bütün liderleri indirmeye ve öldürmeye çalışacaklar. Ey amcamın oğlu. Vallahi ben Resulullah'ın sünnetini uyguluyorum. Benden önce Muaviye'yi oraya atan Ömer değil miydi? Ömer'di ama diyorum Muaviye Ömer'den başı buyruk hareket ettiği anda Muaviye'nin kafasına jopla, kırbaçla vuruyordu. Ama sen akrabalık bağını gözeterek yumuşak davrandığından senin yumuşaklığından faydalanıyor. Yaptığı her işte Osman emretti diyor. Biraz sert ol. Ey amcamın oğlu, beni ne zaman sert gördün sen diyor. Ben müminlere karşı nasıl sert olacağım? Sonra Ali radıyallahu anh çekip gidiyor. Vallahi yarın Basra'dan gelecekler, Ali git engelle diyeceksin. Sonra Kufe'den gelecekler, Ali git engelle diyeceksin. Sonra Mısır'dan gelecekler, Ali git engelle diyeceksin. Osman radıyallahu anh aile efradıyla yalnız kaldığında çıkıyor, bir konuşma daha yapıyor. Bakıyor ki birileri onu tehdit ediyor. Seni öldüreceğiz ey moruk, göreceksin diyorlar. Pencereden, el işaretleriyle çıkıyor balkona, diyor ki seksen iki yaşında kardeşler. Aranızda Talha var mı? Talha radıyallahu anh asayişin durumuna bakmak için orada. Evet diyor, buradayım. Allah aşkına söyle. Sen ben Resulullah beraberken Resulullah demedi mi? Her peygamberin cennette bir yoldaşı vardır. Osman da benim yoldaşımdır. Vallahi de dedi. Size Allah aşkına soruyorum. Tebuk seferinde ordunun hiçbir şeyi yokken üçte birini ben donatmadım mı? Vallahi sen donattın. Size Allah aşkına soruyorum. Müslümanlar susuzken Rume kuyusunu ben satın almadım mı? Vallahi sen satın aldın. Şimdi diyor bu kuyunun suyundan beni mahrum mu ediyorsunuz? Bana buradan su vermiyor musunuz? Su vermiyorlar kardeşler. Su vermiyorlar. Ağzı kurumuş, oruçlu su vermiyorlar. Ondan sonra diyor ki kendisi, ben rüyamda Resulullah'ı gördüm. Bana dedi ki ey Osman, sana su vermiyorlar mı? Bana vermiyorlar Allah'ın Resulü. Osman, iftarını bizim yanımızda açmak istersen seni bekliyoruz. Yok eğer savaşmak istersen Allah sana yardım edecektir. Osman radıyallahu anh diyor ki vallahi ben Resulullah'ın yanında iftarımı açacağım. Herkes evine gitsin ve karışmasın. İşte o esnada siyah yüzlü kısa boylu bir adam duvardan atlayıp içeri giriyor kardeşler. Ey ihtiyar diyor, artık sonun geldi. Kafasına bir demir vuruyor.
Sonra düştüğünde bu kadar yüzü güzel bir kafir görmedim diyor. Osman radıyallahu anh'a bakarak. Sonra ardından biri daha giriyor. Kılıcıyla karnına yükleniyor. Eşi Şeybe'nin kızı buna göz yumar mı deyip de üzerine atlıyor. Onun da parmaklarını kesiyor. Bir rivayette kolunu kesiyor. Kolunu koparıyor. Osman radıyallahu anh'ın kanı Kur'an'ın mushafın üzerine damlıyor kardeşler. Allah sana yeter, o ne güzel vekildir diye. Allah azze ve celle Osman'a rahmet etsin. Osman radıyallahu anh halifelerin üçüncüsü, Allah Resulü ile dolu dolu yılları yaşamış, Ebu Bekir'in yanında, baş yanında durmuş, Ömer'in sağ yanında durmuş, bütün mali işlerde ona, onlara destek vermiş ve Osman'ın düştüğü durum kardeşler. Osman radıyallahu anh öldürüldükten sonra hilafet adam olamamıştır kardeşler. Hilafette liderler duramamışlardır. İşte o gün bu fitnenin kapısı açıldı. Bugün insanların bulunmuş olduğu hal. O gün liderler yere düşürüldü. İşte o gün bütün liderler ondan sonra zaaf sahibi oldu. Allah Azze ve Celle İslam'ı Ömer bin Abdülaziz'in döneminde tekrardan coşturduğu gibi bizim de gözlerimizle göreceğimiz bir zamanda İslam'ı coşturduğu günleri bize veya bizim nesillerimize nasip etsin. Allahümme amin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.